İki faz arasındaki gerilim farkını ölçeceğiz. Yani şu çıkışlardan da ölçebiliriz. Çünkü R S T, R S T şeklinde çıkışlar üç faz. Çünkü dağılım öyle yapılmış. R S T fazı üç faz. Yine R S T fazı atlama yapılmış. Birinci faz buraya. İkinci faz buraya. Bu şekilde bir atlama yapılarak dağıtım yapıldığı için, yani girişten de çıkıştan da sigortalar açık olduğu için alternatif akım bir enerjimiz iki yüz yirmi. Biliyorsunuz faz nötr arası iki yüz yirmidir. Ee, yine faz toprak arası da iki yüz yirmiye yakın bir e, gerilim gösterir. Bu da toprağın sağlam olduğunu gösterir. Bir de iki faz arası R ile S fazı arası veya R ile T fazı arası, S ile R veya S ile T fazı arasındaki gerilim farkını da e, ölçelim ve gösterelim. Şimdi elimizde bir tane avometremiz var. Avometremizi e, alternatif akıma aldık. Alternatif akım ve e, nedir işte? Yüksek voltajı aldık. Yani burada e, evet altı yüz volt alternatif akıma getirdik. Ve şu an ben e, buradan örneğin bu iki çıkışa probun bir ucunu birine bir ucunu birine e, böyle şöyle göstereyim. Böyle tuttuğumda yani üç yüz sekseni görmem gerekiyor. üç yüz doksan dört volt var. Yine şu an R S fazını ölçtüm. R ile T, yani üçüncü faza getireceğim siyah olanı. R T fazını ölçüyorum. Yine üç yüz doksan üçü görüyorum. Ee, S T fazını, yani ikinci faz ile üçüncü fazı ölçüyorum. Yine üç yüz doksan dört. Yine ee, yani ortalama gerilimlerimiz bu şekilde. Hani buradan e, yine faz nötrü de ölçebilirsiniz. Örneğin hani herhangi birden bir çıkış alıp böyle gösterdiğimizde bu da iki yüz yirmi sekizi bu iki yüz yirmi dokuzu gösteriyor. Yani fazın birinden bir prob aldım. Siyahla, kırmızıyla da nötre değdiriyorum. Bakın. Ee, nötr klemensine değdirdiğimde iki yüz yirmi sekizi görüyoruz. Evet, iki faz arası veya fazlar arası gerilim iki üç yüz seksen volt olduğunu görmüş olduk arkadaşlar.